Ben ekranı karartmak için, o aydınlanmak için uğraşıyor. Bunu başaramıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gündem Trabzonspor'dasınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bordo Mavili ekipteki gelişmeleri sürekli güncellendiğinden dolayı takip edemez hale geldik. Biliyorsunuz Karadeniz evi sizler için ne kadar kıymetliyse benim için de o kadar kıymetli. Baba tarafından Trabzonspor diyelim. Fakat anlam veremedim. Çok şey var arkadaşlar. Birincisi Trabzon Türkiye'nin en mutsuz şehri seçildi. Bu üzüntü verici durum. Tabii ki morali Trabzonspor'la da bulabilirlerdi. Bunu yapamadılar. Trabzonspor'u yapamadı. Yapamadığı için hani üst kimlik Trabzonspor olduğundan dolayı diyorum. Tabii ki mutsuzluğun başka sebepleri de vardır. Ve öte yandan Trabzonspor'un transfer hızına yetişemiyoruz. Transferde birçok isim gelip gidiyor. Birazdan bir tane transferden bahsedeceğim ama eminim ki Trabzonlu YouTuber'lar çoktan söz etmişlerdir. Günde beş on <laughs> video yapanlar var ve birbirlerine atıfta bulunuyorlar. Gülüyorum. Niye derseniz sanki her gün on transfer geliyormuş gibi. Aa o haberi ben verdim. Yok yok ondan aldı. Yok o ondan çaldı gibi gibi üzüntü verici durumlarla karşılaşıyoruz ki Trabzonspor'un sezon boyunca yapmış olduğu, yani yaz döneminde beşinci transferi oldu ve son gün transferleri gelecek arkadaşlar. Hazırlıklı olun. Bazı isimlerden bahsedeceğim ama havuz demiştim ya, yani makas daraldıkça havuz genişlemeye başladı. İşte plansızlığın sonucu diyelim. Ve Trabzonspor'un ekonomik durumu da oldukça güç. Parası yok, söz etmiştim. Yardım kampanyası başlattı. Eski başkan Ahmet Ağaoğlu forma satışı yaparak işi götürüyordu. Yeni başkansa Trabzon'un zenginlerine bir şeyler satarak kasaya girdi sağlamaya çalışıyor. Satın gitsin arkadaşlar. Yani olmuyorsa, dükkan zarar ediyorsa satın gitsin. Halihazırda alıcısı da var. Sermaye artışı yapacağınız yerde, küçük esnaf zor durumda bırakacağınız yerde, paranın çeşmeden su gibi aktığı bölgenin taliplisi var. En kötüsü bu kadar olur. Ya satılması Trabzonspor için hayırlı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü artık İstanbul takımlarıyla baş edemez hale geldi. O fark gittikçe büyüyor. Açıldı, açıldı, daha da açılacak. Geçen sezonu hatırlayın, bir derbi galibiyeti yoktu. Gelen giden takımdan dörder yiyordu. Yani büyük takımlar için söylüyorum. Başkan kurtulduğu Bankalar Birliği'ne yeniden girmek istemiyor. Kolunu kaptırmak istemiyor. Fatih Hoca'ya bir liralık futbolcu on lira dedirterek zaman kazanmaya çalışıyor. Son gün transferleri yönlendirilmiş olur ki yönlendirme transferleri olup kendileri de hep bir iki gün diye diye bu noktaya geldiler. Taraftarlar son gün akşam transferlerine hazırlıklı olsun ki böyle bir hazırlık içindeler. Kocaeli maçı ilk galibiyet önemliydi. bir sıfır galip geldi ama en azından galip geldi. Bunu söyleyeyim, galip geldi. Kocaeli maçının ilk yarısı farklı, ikinci yarısı farklıydı. Trabzonspor hakkında yorum yaparsak şu andaki görüntüsüyle hazır olmadığını veya kalitesinin bu kadarını verebildiğinden söz edebiliriz. Onuachu hazır değildi. Benim gördüğüm fizik olarak hazır değildi. Buna rağmen golünü attı. Ama orada bir Nwakaeme olayı başladı. Sakatlandı ve üç dört ay sahalardan uzak kalacak. Bana göre sezon boyunca uzak kalacak. Hatırlayanlar iyi bilirler ki Epeyce yaşlandı. Aynı şekilde Visca, ona da güvenerek yol alınmaz. Alınmaz alınmaz dedikçe Trabzonspor ısrar ediyor. Ve Fatih Hoca Nwakaeme'yi kırk elli dakikada oynatabilirdi. Fazla oynattı. Trabzonlar Fatih Hoca'ya yüklendi ve dediler ki bu kadarını kaldıramayacağını bile bile neden oynattın diye soruyorlar. Daha doğrusu eleştiriyorlar. Sanki Fatih Hoca bunu bilmiyor. Ya adam elindeki malı bilmez mi? Oyuncuyu bilmez mi? Oynayamayacağını o da biliyordu. Yönetime gönderme yapmak için ve bir an evvel sakatlansın diye uzun uzun oynattı ki bir transfer daha yaptırayım. Yani zorunlu olarak demeyeyim de zor da bırakmaya çalışıyor. Çünkü transferlere ihtiyacı var, dokunuşlara ihtiyacı var ve o da olmayacağını biliyor. Bildiği için de uzun soluklu oynattı ki Trabzonspor'un gerçeği ortaya çıksın diye. Yani bir anlamda yönetime gönderme yaptı ve sakatlanmasaydı sakatlanana kadar da oyunda tutacaktı. Benim düşüncem bu. Suç kimin? Hemen Tekke'nin dersiniz ama bana göre Tekke'nin değil. Elindeki oyuncuyu sonuna kadar oynatmalı da. Yok benim oyuncum kırk dakika oynar. Yok öteki yirmi dakika oynar. Böyle mi takım kurulur ya? Hocaya böyle mi malzeme verilir? Bu şekilde oynat oynat doksan dakikayı tamamla mı denilir? Denmez tabii ki. Ve Fatih Hoca'nın da bile bile yaptığını düşünüyorum. Yavaş yavaş Vista'da Savic'le aynı duruma girecek. Patlayacaklar. Artı diğerleri hocanın istedikleri yerine getirilmediği sürece katliam devam edecek. Ve Zubkov kilo aldı. Bana öyle geldi. Biraz vermedi. Sağ beki biraz beğendim ama arkada daha çok beğendim. Ona göre gelişleri oluyor ama cılız kalıyor. Öyle gördüm. Emiliano Guindin arkadaşlar, Trabzonspor'u sırtlar mı diye sorayım size. Aston Villa oyuncuyla anlaşırsanız masaya otururuz dediği bilgisi var. Oyuncu şu an için isteksiz ama bir yandan da Türkiye ile ilgili araştırmalar yapıyor. Kendini ikna etmeye çalışıyor, öyle söyleyeyim. Yüksek noktalara çıkacak oyuncuydu ama sakatlıklar müsaade etmedi. Yani Trabzonspor bu oyuncuya istekli görüşme yaptı. Fakat sakata gelebilir. Dediğim gibi sakatlıklar yıldızlaşma aşamasındaki tam da zirve yapacak olduğu dönemlerde önünü kesmiş oldu. Yorumcular Trabzonspor'un peşine gittiği futbolcuları yorumlamaktan yoruldu. Habire değiştiği için söylüyorum. Bütçe farkları oluşuyor. Kaldı ki Trabzon'un maksimum verdiği rakamların beş milyon euroyu geçmediğini gördük. E, ama olur olmadık futbolculara da beş milyon veriyor. Yani beş ona vereceği yerde sekiz versin, adam akıllı topçu alsın diyoruz ama biz diyoruz, biz iş diyoruz. Emre Mor'a hazırlıklı olun arkadaşlar. Emre Mor kanadıyla görüşme yaptım. Ve bu seviyeye kadar da düşen futbolcuya neden Trabzonspor alıyor eleştirebilirsiniz. Çünkü sol açık olarak oynatmayı düşünüyor.
Daha iyisini alamadığı için boşta olacak olan Emre'ye kapısını açtı. Emre de inatçı bir futbolcu. Alacağının tümünü almak için Fenerbahçe'yi bekliyor. Fenerbahçe ondan çıkmak, Emre de tüm alacağını alarak ayrılmak istiyor ve Trabzonspor'u bekletiyor. Dediğim gibi son gün transferlerine hazırlıklı olun ve Emre Mor Trabzon yolunda. Çünkü başka isteğini yok. Başka isteyen büyük takım kalmadı. Ve gündemdeki on numara Kamada. Kamada var. Bir Japon oyuncu, bunu söyleyeyim. Geçen sezonu Crystal Palace'da geçirdi diye biliyorum. Yanlış biliyorsam da özür diliyorum. Ama oyuncuyu çok da araştıramadığımdan ötürü güncel piyasa değerine baktım. otuzdan on ikiye kadar düştü. Yani düştü olan futbolcu. Almeida Trabzon'u kullandı diyorlar. Aslına bakarsanız artışı olmadı, osu olmadı, busu olmadı. Olmadığından dolayı oyuncu ceza yememek için de tutanak hakkında tutanak tutulmasın diye takımına katıldı. Aksi takdirde gereksiz yere idmanlara çıkmadığından dolayı ceza yiyecekti. Peki Trabzonspor Almeida'yı alamadı mı? Evet, alamadı. Rakamsal konularda karşı taraf sekizden altıya, Trabzon ki altıyı verirken de bonuslar şeklinde teklif çıkmıştı ve transferde gerçekleşmedi arkadaşlar. Ve son dakika olarak gelen bilgiyi de aktarayım. Trabzonspor on dokuz yaşındaki fil dişili orta saha Chris Inao ile prensip anlaşmasına vardı. Transfer tamamlanmak üzere, belki ben bu videoyu yayına vermeden evvel de açıklanır. Ve bir merkez orta saha olduğundan söz edelim. Geride kalan sezonda on altı maçta bir golü var ve güncel piyasa değeri de altı yüz bin avro ve iki bin yirmi sekiz yılına kadar da devam eden sözleşmesi var. Lig ikide oynuyor. Şaşırdık mı? Hayır. Trabzonspor Lig ikiyi oldukça sevdi. Oraya demir attı. Habire oradan getiriyor. Sonra da çıkmak için uğraşıyor. Dediğim gibi bu yolun sonu satışa doğru gidiyor arkadaşlar. Tabii ki bunu kimse istemez. Ben de istemem, siz de istemezsiniz. Futbol severler hiç istemez. Çünkü yarış iki takım arasında zevk vermemeye başladı. Trabzonspor'un da heyecanı katabilmesi adına güçlü kadro kurması şart. Bunu başaramıyor. Parası olmadığından dolayı, şundan bundan dolayı falan filan derken gelinen nokta bu oldu. Ha, bu arada bir on numaradan daha bahsedeyim. Habire gündeme yeni isimler girip çıktığından dolayı Trabzonspor Brezilyalı bir on numarayla ilgilenmeye başladı. Ve futbolcu hakkında da dinlediğim bilgiler klas olduğu yönünde ama izlemeksizin yorum yapmak tarzım olmadığından dolayı sadece gelen bilgileri aktarıyorum. Ha, bu on dokuz yaşındaki futbolcu artı iki kuralı için alındığını düşünüyorum. Ama gerek var mıydı? Bunu da sormam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar George Brown'den bahsetmiştik. Bildiğiniz bir sekiz numara ve futbolcu son gün transferi olarak inebilir. Trabzonspor'un ilgisi var. Bonservis elinde. Şu ana kadar hiçbir yere imza atmadı. İdman eksikliği var. Fakat geride kalan sezonu parlak geçirmişti. Trabzonspor'un ilgisi var ama oyuncu hala Gelebilecek olan son dakika tekliflerini bekleme kararı aldı. Olmadığı takdirde Trabzonspor'da sekiz numara transferini yapamazsa gerçekleşecek olan transfer olacak. Ama iyi futbolcu mu? Kesinlikle iyi futbolcu. Dediğim gibi gelmesi üç beş haftayı da alacak. Hani boşta olduğu için bireysel antrenmanlar yapıyor. Ne kadar kafi gelecek? Böyle bir durum var. Çerni'yi niye indirmiyor? İşte dediğim ya arkadaşlar, özel futbolculardan mümkün olduğunca uzak durmaya çalışan yönetim var. Ya ben bu yönetimi beğenmiyorum. Öyle söyleyeyim. Trabzonspor'un kurtuluşu bunlarla olmayacak. Belli zaten. Planlama yok. Kaliteli transfer yok. O yok, şu yok, bu yok. Şaşırmışlar. Ha, daldan dala atlamaya başladılar. Ve bu arada olan da Fatih Hoca'ya olacak. Ve Avrupa kupalarında da olmadığından dolayı Trabzonspor'un da parası yok diyoruz ama görüyorsunuz önüne gelene, yani on dokuz yaşındaki futbolcu hariç diğerlerine habere beş milyon euro veriyor. üçte verdiği oldu gerçi ama farklı isimlerle de karşılaşacağız. Yani bugün yarın beş on isim karşımıza gelebilir. Fakat gerçek şu ki Trabzonspor'un yolu doğru yol değil. Ha, on numara, sekiz numara, altı numara kaçınılmazlar. Zaten Trabzonspor'un düşündüğü Almeida, arkasındaki düşündüğü isim ki onu biraz ayrı tutacağım, koşan futbolcu olduğundan dolayı transferi son gün gerçekleşebilecek olan Buçari var. Fakat o sekiz ve on oldukça yumuşak gelmişti bana. O günkü gündemde olan Almeida ve on numara oldukça, ki Japon futbolcular da yumuşak olur, sert olmaz. Haliyle o aranın bu kadar yumuşak olması ne kadar iyi gelir diye sormuştum ki neyse gündemlerine çıktılar ama Japonlar üzerine de yoğunlaştıklarından söz edebilirim. Yanlış adresteler mi? Bana kalırsa evet. Piyasayı biliyoruz. Arjantin, Brezilya, Nijeryalı futbolcuların daha çok verim verdiği bir Süper Lig olduğundan dolayı gidilen diğer adreslerine, hele ki Faslılar, hele ki İspanyollar bu ligde hiç olmadılar. Alan da pişman, satan da arkadaşlar. Düşünün, Fenerbahçe'de Amrabat var. Fenerbahçe ondan çıkmak için uğraşıyor. Alanı yok, edeni yok. Yani Fenerbahçe'nin verdiği maaşı veren olmadığından dolayı elinde patladı. E, Trabzonspor'da da benzer durumlar yaşanmıştı. Ben yakın tarihten örnekler veriyorum. Adresin hala adreslerin yanlış olduğunu düşünüyorum ama Sustov diye bir oyuncu geldi. O da Hamşik'in önerisi. Şartlarınızı zorlayın diyor ve bu oyuncuyu alın. Virana'nın oyuncusu ama Fatih Hoca'nın liste başı olmadığını öğrendim. yirmi üç yaşında hoca soğuk ama aması var. Olmadığı takdirde ona da dönebilir diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.